Kadının yağlı eteği var, yağlı tişörtü var. Dilenci zannettim ben. Yok abla dedim, daha siftah yapmadık falan dedim. Ne siftahı ayo dedi. Ben sana geldim dedi. Buyur abla dedim. Ben dedi Yılan Dilek'e gittim dedi. Yılan Dilek diye bir tane modacı var, kadın modacı. Onun diktiği kostümler dünyada yok. Yılan Dilek'e gittim dedi, anlaşamadım dedi. Yılan Dilek'ten daha güzel şeyler dikmen lazım bana dedi. Bir açtı çantayı. Aa, bu koltuk kadar para. Al dedi, bu paralar senin dedi. Bana dedi şahmaran kostümü dikeceksin dedi. Yılanın ağzından çıkaracaksın dedi. Nereden bulayım yılanı abla dedim. Ne yılanı dedim. Ben yapamam öyle şey. Sen yapıyormuşsun dediğin kıyafetler var. Ben dedim sana şey yapabilirim. Yılan dedim, kafalı dedim, kobra kafalı tat dedim. Kostüm yaparım sana dedim. Kırmızı halı yaparız 40 metre dedim. Halının üstüne güller dolarlar atarız dedim. Işıkları kapatırız dedim. Öyle çocuğunla seni kınanın ortasına taşıttırırım dedim. Tamam işte onu yap bana dedi. Marangoza verdim. Geldi tahta ama ben bunu altın rengine çevirmem lazım. Ben onu soba yaldızıyla boyadım sarıya. Aklıma şey geldi, simler var. O yat verniğin üzerinde simleri serptim. Yapıştı yat verniğine. Resmen pırıl pırıl altın oldu mu? O kobranın da gözlerine yakut gibi taş koydum, bir de diline. Aman o böyle tahta bir bak. Dersin ki bu nereden geldi? Topkapı Sarayı'na koy, insanlar baksın yani böyle bir şey. Kadına bir kostüm diktim. İçine bir lamba taksan avize diye evini aç. Sırf taş. <laughs> Karı dedi ki bana teşekkür ederim dedi. Sana araba gönderiyorum dedi. Geliyorsun dedi 2 gün sonra. Gittim ben deri aldım kendime. Deri siyah pardüse diktim kendime. Matrix gibi yerlere kadar. Siyah gözlük aldım. Kulaklarım delik değil o zaman. Ayaklara bilmem ne sıkma küpeler var ya, onları böyle kulağımı doldurdum. Zincirler, mincirler, parfümler. Saçımı sakalımı siyah boyadım. Gözlerime sürme çektim. Limuzin aldı beni korumalar. Gittik karının köşküne. Sakladılar beni. Herkes böyle kobra gelmiş diyor. Kadının adı yılan ya. Bu da bana demiş ki kobrayı getirdim ben de. Kadın bana isim bile koymuş. Ne kobrası? Neyse girdik içeriye. Kapa kendini görmesinler dedi seni. Sürprizmişim ben sanki şeyin içinden çıkacağım. Kapadım ben de pardüseyi kendime. Ben de böyle gidiyorum. Nı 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 nı. <laughs> Ama kafamdan bir para attılar. Romanların aristokratları var orada, çok zenginleri. Diz kapaklarıma kadar para düşsem yere sanki yerde yastıklar var, yataklar var. Benim aklıma da şey geldi. Pardüsenin cebine kart koymuştum ben. İsteyene veririm, müşteri kazanayım diye. Ben de insanlara başladım. Onlar bana para atıyor. Ben de onlara kart atıyorum.
Neyse ben o akşam atlattım. Sabahleyin giydim eski aşortmanlarımı, gidiyorum dükkana. 50 tane araba bizim sokakta gelmiş o insanlar, o zenginler. Kobra'yı arıyoruz biz diyorlar. Ne kobra? Dün akşam tat getirdi diyor. Cimri Ayşe diyor. Pardüseli, küpeli diyor. Siyah parfümlü diyor. Sürmeli. Benim o diyorum. Sen değilsin ayo diyor. Pardüseli. Gelin dedim. Onlara bir dikiş dikmeye başladım. Millet de beni bulsun diye Kobra Moda Evi diye camın üstüne yapıştırdım. O günden beri Cimri Ayşe yüzünden Kobra Murat oldu.